Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox avatar hileleri 4'e geldik çabucak. Roblox avatar hileleri 3 300'e yakın izlendi, 281 mi falan, 280'i de geçti. Ve bu yüzden 4'ü yapmak istedim. Ve bu sefer eğer bir tane biraz da Roblox avatar hileleri devamı gelmek istiyorsanız videoyu beğenin ve kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Şimdi ilk avatar hilemiz güya Miniton hayranı yapacağız. Hayran avatar yapacağız. Tam aynısını yapamayacağız çünkü bende tüm aynıları yok. Surat yok, şapka yok, bir tek bluz var. Miniton biliyor herkes, Piggy'nin yapımcısı. Piggy unutuldu maalesef. Kimse sevmiyor. Böyle yaparsak. Kalın yapalım. Ben kalın istiyorum. Bluzu kullanacağız. Bluz. Burada. Miniton shirt. Yani bunu Miniton yapmış. Galiba. Bilmiyorum. Bluz olarak da ne? Pardon, <laughs> pantolon olarak. Bu iyidir. Ne? Ha, unuttum. Şapka. Öylesine bir şapka seçelim. Şunu seçelim. Fransa'yı. Öylesine seçtim işte. İki tane seçeriz. Şunu seçelim. Benzetmeye çalışıyorum. Bu şimdi bu kullandığım saç en ünlü, pardon, en ucuz Shaggy Roblox'ta 93 Robux. Alamayanlara yaz. Evet. Bunu seçelim. Bu tam bir avatar hilesi değil ama hayran tam aynısını yapmaya çalışacağız burada. Surat aksesuarı olarak. Hangisini seçelim? Şunu seçsek iyidir. Öylesine seçtik. Bunu seçelim.
Öylesine. Aa, bu olmaz. Bir tane bacon koyalım onun yerine. Noob tie. Bunun içinde DJ şeyini koysak. Hayır, telefonu seçelim, telefonu. Ne? Ha, doldu galiba. Her şey doldu. Yaptık. Yaptık arkadaşlar. Miniton'a benzer bir şey yaptık. Arkadaşlar. Ve demeyi unuttum. Sonun DJ Dynamic Dasher'ı alabildim. Önceden. Çok kolaydı. Yani çok kolaydı alması. Bence tam şeye benzemiş olabilir bu. Miniton'a. Evet, şimdi de şeyi seçelim. Size nasıl şey yapacağız şimdi de. Size RB Battle şeyi nasıl yapacağımızı göstereceğim. Öylesine seç. Ben Eggphone seçmek istiyorum. Aha, bunu da seçelim. Ha, bu dursun. Ne? Yeniden avatar yapalım. Aha. Yeniden yapalım. Arkadaşlar bir anda bir şey oldu. Evet, şimdi oldu. Evet, böyle arkadaşlar. Güya kandırabilirsiniz Roblox'taki arkadaşlarınızı. Şeyle, bir avatar hilesi. Le güya RB Battles'te 3 item olur genellikle. DJ Dynamic Dasher, Russo Robot Resonator ve Sabrina Cyber Shredder. Ben Sabrina Cyber Shredder'ı alamadım. Ama çoğunlukla bu ikisi gözükebiliyormuş. Şeyken. Arkadaşlar. Gözükebiliyormuş şeyken. Eğer bu ikisi varken. Sabrina da gözükebiliyor. Ama Sabrina için mor yıldız olur. Mor yıldızım yok benim de ama gene de bir şey olmaz. Öylesine kandırabiliriz. <laughs> Gene de biraz iyi oldu yani. Şimdi Roblox avatar hilemizde Şey olacak. Baller yapacağız. Bu herhalde izlenir. Baller yapacağım. Skin tone. Bunu Google'dan yapabiliriz. Head. Torso. Oldu. Ve arkadaşlar tam yüz gerçek yüzü bulamam çünkü. Neden dersiniz? Gerçek yüzü bulamam çünkü paralı. Bende o gerçek yüz yok. Ve accessories. Gear çok önemli. Rastgele seçin. Ben bunu seçeyim. Healing Potion. Çok en sevdiğim. Classic Faces. Sakın bunlardan yanlışını seçmeyin. Benim gibi yapın. Check it diye bir surat seçin. Ve çok iyi oldu ama gözükmüyor. Gözükemedi. Arkadaşlar bu çok iyi oldu. Bir tek böyle yaparsak, avatara yeniden girersek. Arkadaşlar bence çok iyi oldu ama avatarı göremeyebiliriz. Profile girelim biz. Evet. Avatar gözükemiyor. Avatar gözükemese de yine de yaptık baller sonuçta. Ve şimdi de göstereceğim şey bir tane daha var. Bunu seçin. Skin tone bu. Scale, height. Ve böyle olmaz. Toy animation'ı seçin. Toy çok önemli çünkü Slender'a benzer bir şey yapacağız. Arkadaşlar. Slender'a. Benim yaptığım şeylerin birkaçı önemli. Eğer Stitch Face'iniz yoksa 4000 Robux'luk suratınız, şu 1000 Robux'luk suratı kullanabilirsiniz, Sinister'ı. Böyle. Ve şimdi de Classic Shirts'a girersek. Şunu seç. Pardon, Batman'i seçelim.
Ve şimdi de saça gelirsek bunu böyle böyle. Arkadaşlar çok iyi oldu bence. Slender. Çok iyi oldu bence. Slender. Slender. Tabii oyuna girip gösteremem çünkü çok uzun sürer. Ve arkadaşlar şimdi bir şey yapacağız yani. Event item yapmayacağız. Xbox, karışık Xbox yapacağız yani. Karışık Xbox. Successfully rare. Böyle. Şimdi yapacağımız şeyler sadece Xbox seçin. Bluz olarak bunu seçin. Ve saç olarak da Oakley's Hair. Bunların hepsi bedava. İstediğinizi seçin. Hayır. Ne oldu? Böyle. Evet, şimdi oldu. Evet arkadaşlar, böyle yaptık. Çok iyi oldu bence. Sevdim. Böyle şey birkaç değişiklik olarak da böyle koyalım. Böyle yapalım. Ben DJ Dynamic Dasher'ı koydum. Çok seviyorum. Ve bunu da koyarsak.
Arkadaşlar ve şimdi de ben böyle seçmek istiyorum öylesine. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Eğer bu tür videoların devamı gelmesi istiyorsanız videoyu beğenin ve kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.